Herkese selamlar, mister Gamers'ın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Gençler, bugün tekrardan bir L S D F R kurulum videosuyla karşınızdayım. Daha önce bunun videosunu çekmiştim fakat ondan sonra G T A beşe güncelleme geldi ve oyunda birçoğunuz hata almaya başladınız. Bu hataları çözemediniz. Ben de bugün tekrardan bunun iki bin yirmi dört güncel kurulumunu çekmeye karar verdim. Dosyaları daha önceden ayarladım. Linkleri aşağıya bıraktım. Yalnız sizden tek bir ricam var. Videoyu atlamadan geçiniz ki her şeyi doğru yaptığınızdan emin olun. Çünkü çok ufak ayarlar yapacağız. Bu ayarlar eğer ki doğru yapamazsanız, yani doğru dosyaları doğru yere atamazsanız oyununuzda çökmeler, hatalar, crashler meydana gelir. Bu da çok can sıkıcı bir durum. Bunların yaşanmaması için videoyu dikkatli ve atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Anlamadığınız kısımlar olabilir. Bunları yorumlara yazarsanız hepsini tek tek cevaplıyorum. İstiyorsanız çok fazla vaktinizi çalmadan videomuza geçelim. Çünkü zaten video çok uzun bir video olacak. Gençler, çok kısa videoyu bölüyorum ama sizlere ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yeni bir mod sitesi kurdum. İçerisinde tamamen G T A beş modları mevcut. Araç modları, kıyafet modları, harita modları, scriptler mevcut. Öne çıkan modlar kısmında ise Google'da en çok beğenilen, like alan modları görebilirsiniz. yüzde seksen Türk modları gençler. Araçlar, asayiş araçları, trafik araçları, özel kuvvet kıyafetleri, asayiş kıyafetleri hepsi mevcut gençler. Her geçen gün daha fazla mod yüklemeye devam ediyorum. İşlerine kurulumları tek tek ben yazdım. Bence bir göz atın derim. Gençler, açıklama kısmına iniyorsunuz. Orada size bütün linkleri veriyorum. Öncelikle L S D F R ana dosyayı indireceksiniz. Şuraya, şu dosya yani. Nasıl indireceksiniz hemen göstereyim. Şimdi linke bastığınızda sizi böyle bir siteye yönlendirecek. Buradan e, L S D F R ilk yanıt sıfır dört nokta dokuzu dosyayı indire bastıktan sonra burada bir sözleşme geliyor. Bunu kabul et ve indire basıyoruz. Daha sonrasında bize iki seçenek gelecek. Burada setup olarak mı insin, manuel install yani zip dosyası olarak mı insin? Hiçbir şekilde setup olarak indirmiyoruz. Biz bunu manuel olarak indireceğiz. Manuel olarak indirmeye bastığınızda bir zip dosyası şu şekilde inecek gençler. Bunun içerisini açıyoruz. Daha sonra oyunumuzun kurulu olduğu kısma gidiyoruz. Steam kullanan arkadaşlarım için Steam kütüphanesine gidip Steam Apps, Common, G T A beşin içerisine gidip direkt buraya ulaşabilirler. Zip dosyasının içindeki ne var ne yoksa hepsini tutuyorum. Çat diye oyunumun kurulu olduğu yere atıyorum. L S D F R'ın ilk ana dosyalarını kurmuş oluyoruz böyle. Şimdi bunları attık. L S D F R'ı şu anda kurduk oyunumuza. Şimdi ScriptHook beş. Yalnız bununla ilgili çok ufak bir şey söylemek istiyorum. ScriptHook beşi daha önce mod falan yaptıysanız indirmişsinizdir illaki ama eski sürüm olma ihtimali çok yüksek. Şimdi benim açıklama kısmında vereceğim link güncel ScriptHook beş otuz doksan beş linki gençler. Yani siz gene ScriptHook beşiniz varsa da yine indirin. Belki sizdeki eski sürümüdür. Bu yüzden modunuz çalışmayacak. Eski sürüm olursa mod çalışmaz. otuz doksan beş sürüm olması gerekiyor. Şimdi ScriptHook beşi de şöyle sitesine gidiyoruz. Şurayı kapatalım. Bakın ScriptHook beş artı Native Trainer diye yazacak. Hatta ben size bunu direkt başka bir siteden de indirmeniz için link veririm. Bazen burası çalışmıyor. İndire bastığınız anda iniyor gençler. İndirdikten sonra da böyle bir dosya geliyor. Şimdi dediğim gibi olsa da olmasa da siz bunu yine indirin. Bu güncel yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dörtte çekiyorum bu videoyu. Yani en güncel olan şu anda ScriptHook beş. Siz gene de indirin bunu. İndirdikten sonra içini açıyoruz. S H V otuz doksan beş, Dinput sekiz ve ScriptHook beş dosyaları bizi karşılıyor burada. Şimdi bunları ikisini tutuyorum. Hiçbir şekilde bir şey yapmadan direkt yine aynı şekilde L S D F R'ı kurduğumuz yere, G T A beşin kurulu olduğu yere atıyorum bunları. Attıktan sonra burayı da kapatıyorum. Bunu da yukarıya çekiyorum gençler. Şimdi L S D F R ana dosyayı ve ScriptHook beşi kurduk. En önemli şeylere geldik burada. E L S bir nokta beş gençler. Bunun da linkini yine aşağıda bulacaksınız. Şurayı kapatalım. Şimdi bunu linke bastığınızda Buraya geleceksiniz. Peki bu ağaç aydınlatma sistemi nedir? Şöyle göstereyim size. Bu sirenlerimizi kontrol ettiğimiz panel gençler. Yani çok aslında işe yarar da güzel bir şey. Resmi açılırsa göstereceğim. Neyse, resmi açılmıyor. Buradan bunu zaten siz indirin. Muhakkak indirin. Bu gerekli bir şey. Dosyayı indire basıyorsunuz yine aynı şekilde. İki seçenek çıkacak burada. Şartları kabul ettim. Şimdi E L S bir nokta sıfır sıfır var. E L S bir nokta sıfır beş var. Biz E L S bir nokta sıfır beşi indiriyoruz. Yani güncellenmiş olan on Ocak iki bin on yedi'de yüklenmiş olan dört megabaytlık bir dosya. İndirmeyi bastıktan sonra sizi başka bir sayfaya yönlendiriyor. dört saniye kadar bekletiyor. Daha sonra indirmeyi başlatıyor. Şimdi indirdiniz. Daha sonra E L S'nizi açtınız. Şöyle bir içerisinde sizi şöyle üç tane klasör karşılayacak. Bizim için önemli olan şey şu Installation Files yazan dosya. Bunun içerisine giriyoruz. Grand Theft Auto beş var. Bunu da açtık. İçinde dört tane daha bir dosya karşıladı bizi. Şimdi bunları da aynı şekilde tutuyorum. Oyunumun kurulu olduğu yere yine aynı şekilde atıyorum. Yalnız dikkat edin, buraya atacağım diye yanlışlıkla gidip mods'un içerisine, plugins'in içerisine veya başka bir şeyin içine at. Şöyle boş bir yere bırakın bunu. Yani şöyle üstlerine bırakmayın. Sağa sola köşeye bir yere bırakın. Bunları da atın. Daha sonra bunu da kapatın, köşeye çekin. Ko-, e, siren kontrol panelimiz de kuruldu. Şimdi gençler Open dördümüzü açmamız gerekiyor burada. Şimdi ben sırayla gideceğim. Linkleri de size sırayla vereceğim. Open dördü açmamız gerekiyor. Open dördü açıyoruz. Şunu aşağıya çekin. Open dördü ben size kapatın diyene kadar kapatmayın. Sürekli açık kalsın arkada. Şimdi L E D Spotlight and Corona diye bir zip dosyamız var. Bu nedir peki? Bu da çakarlarınızı daha parlak yapacak. Daha böyle ışıltılı olacak. Daha güzel bir görünüm olacak oyunlarınızda. Bunun da linkini yine aşağıya veriyorum. Hemen burayı da kapatayım. Bakın, geliştirilmiş spot ışığı, yani çakarlarınız daha ge-, böyle gerçekçi yanacak. Daha gerçekçi parlayacak. İndirmek tuşuna bastığınız anda indiriyorsunuz. Bir daha download'a basıyorsunuz burada. Daha sonra bu zip de iniyor böylelikle. Şimdi indirdiğinizde içini açalım şöyle. Bir yandan da ScriptHook beşimiz açılsın. Bunun içini açtınız. Şimdi burada biraz kafanız karışabilir ama kafanız hiçbir şekilde karışmasın. Bizim için şurada Putin yazıyor ya, iki tane klasör. Bizim için bunlar çok önemli. Şu Corkle falan bunlar hiç önemli değil. Yani şunlara hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu halogen dediği şey ise bunlar çok gerekli şeyler değil. Bizim için şu iki dosya çok önemli. Şimdi ScriptHook beşi açtım. Edit modu aktif ediyorum. Daha sonrasında buradan Update'e giriyorum gençler. Update R F P'ye giriyorum. Buradan Show is Most Folder seçeneğini seçiyorum. Daha sonra Common Data. Buraya geldikten sonra şimdi şunların üzerine geliyorum. Bak, Update R F P Common Data yazmışlar. Şimdi demek ki bunları şuradaki Visual Settings'i buraya atıyorum. Yani şu kısma atıyorum. İlk klasörü. Bunu buraya çekip atıyorsunuz. Daha sonra ben şimdi atmayacağım. Çünkü üst üste dosyalar biniyor. Sonra hatalar falan filan bütün bir, bir dünya mevzu çıkıyor ortaya. Ama gençler siz gönül rahatlığıyla atabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra bir tık geri geliyorum. Burada Update R F P demiş. Yine Update R F P'ye döndüm şuradan. X altmış dört ve Textures'e girmemi söylemiş. Textures'e de giriyorum. Yani şu kısımda siz de takip ederek gidebilirsiniz. Peki bu nedir? Bu şimdi ilk attığımız siren. Sirenleri parlatıyor. İkinci attığımız aracın lambalarını, yani bu arka sinyal lambaları olsun, öndeki farları falan olsun, daha böyle bir gerçekçi bir atmosfer katıyor. Buradaki Graphics Y F T'yi de buraya atıyorum kankalar. Bakın zaten Şurada ben daha önce atmışım. Bunu buraya hatta atayım şöyle. Attım gitti. Şimdi hem çakarlarımız hem de farlarımız daha böyle gerçekçi bir ışıltılı şekilde parlayacak. Şimdi bu da tamam. Bunu da kapatıyorum. Buradan da en başa dönüyorum. Bunu alta bir çekiyorum. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Bunları şöyle bir çekeyim abi. Arada karışmasınlar. Bu dördünü kurduk. Eyüp menü gençler. Eyüp menü nedir? Eyüp menü kıyafet seçebileceğimiz, polis kıyafetlerini alabileceğimiz bir menü. Şimdi yine aşağıdan Eyüp menünün linkine gidiyorsunuz. Yalnız iki tane Eyüp menü linki olacak. Birisi paket olacak, diğeri ise menü olacak. Şimdi öncelikle acil durum üniforma paketi. Hatta şu sayfayı İngilizce yapayım çünkü size İngilizce gelecek. Emergency Uniform Pack sekiz şey dokuz nokta üç nokta bire giriyorsunuz. Download'a basıyorsunuz. İki tane seçenek çıkıyor. Zip olarak mı isin, O I V olarak mı isin? Siz burada O I V seçeneğini seçeceksiniz. Biz bunu otomatik kurulum yapacağız çünkü. dokuz yüz yirmi sekiz megabaytlık yüksek bir dosya bu arada. Siz burada videoyu durdurun. Gençler bunu indirin. İndirdikten sonra tekrardan videoya devam edebilirsiniz. Şimdi indirdiniz farz, farz ediyorum şu anda. Böyle bir dosya inecek gençler. Eyüp O I V. Aynı anda hatta şöyle o inerken menüyü de indirin. Eyüp menüsüne geliyorum. Dosyayı indir diyorum. Kabul ediyorum. Daha sonrasında o zaten kendi indirmeyi başlatıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. dört saniye sonra indirme başlıyor. Şimdi bu iki dosyam indi. Her şey güzel. Önce O I V'i kuracağız. Şu indirdiğimiz O I V dosyasını. Bunun için yine Open dördü açacağız. Open dördü açıyorum. Yine edit mode falan her şey açık olacak. Şuradaki O I V dosyasını tutuyorum gençler. Şu Open dördün içerisinden sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra bir kurulum yeri gelecek. Install'a basıyorsunuz. Burada mods folder'ı seçiyorsunuz. Kesinlikle game folder'ı seçmiyoruz. Mods folder diyorsunuz. Install'a, şuradaki install'a bastığınız anda Eyüp de kuruluyor gençler. Şimdi ben burayı da kapatacağım. Burada bir iki üç dakika kadar kurulum sürebilir. Burada bekliyorsunuz. Kurulum bittikten sonra burayı kapatıyorum. Sonra burada Eyüp menüsüne indirdiğimiz zip dosyamız mevcut. Bunu indiriyorum. Dokümanlar falan filan var. Bizim için bunlar önemli değil. Bizim için burada olan Files dosyasının içerisindeki Plugins ve Rage Native. Şimdi burada çok önemli bir şey değinmek istiyorum. Burada şimdi gördüğünüz gibi Plugins ile Rage Native var. Yalnız buradaki Rage Native çalışmıyor. Yani bu Rage Native'i oyununuza atın ama daha sonra benim size vereceğim ayrı bir linkteki Rage Native'i, yani şurada şöyle göstereyim. Bunu en son kuracağız. Bakın Rage Plugins diye vermişim burada. Şimdi siz sadece benim yaptığımı yapın gençler. Oyunun içini açıyorsunuz. Bu ikisini tutuyorsunuz. Oyununuzun içerisine atıyorsunuz. Şimdi bunları diyelim ki attınız. Rage Native attınız. Plugins attınız ama oyununuz çalışmayacak. Çünkü şuradaki Rage Native dosyamız aktif bir dosya değil. Güncel bir dosya değil. Bu dosya çok önemli. Bunun linkini ayrı olarak güncel olarak kendi kullandığım e, Rage Plugin'i vereceğim aşağıya şimdi linkini. Onu da en son oyun, bütün modları kurduktan sonra kuracağız gençler. Eyüp menü tamam. Eyüp menüyü de hallettik. Bunu da kapatıyorum. Siz dediklerimi yapın. İkisini de atın. Şu an oyununuz çalışmaz ama hemen oyuna girmeye çalışmayın. Şimdi bu ikisini de kurulumunu yaptıktan sonra bunları da çekiyorum. Daha sonra buraya eklentiler yapacağız gençler. Şimdi aşağıda Benjojo eklentileri diye bir link bırakacağım. Bu da şöyle bir site. Şunları bir kapatayım hemen. Şimdi Benjojo eklentileri nedir? Stop the Pet yani e, soru ceza panelidir. Ultimate Backup destek çağırma plugin'idir. Şuradaki Complete ise tablet. Aşağılardaki şu A L P R Light, Speed Radar, bunların hepsi radar. Bunlar ise ihbar modları falan. Bizim için önemli olan şu Ult Stop the Pet, Ultimate Backup, Complete, A L P R Lite. Ben bunları kullanıyorum. Siz de bunları kurabilirsiniz. İsterseniz hepsini indirin, siz bilirsiniz. Şimdi Bir tanesinin indirimini göstereceğim sizlere. Üzerine basıyorsunuz. Reklamı kapatalım. Şu anda gördüğünüz gibi böyle bir sayfaya geldim. En aşağıya iniyorum, iniyorum, iniyorum. En sona geldiğim anda bakın şurada pedi durdurun diye şöyle bir indirme dosyası var. En alt kısımda iki megabaytlık. Şuradaki indirme simgesine basıyorsunuz. Reklamı kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çat diye iniyor. Ben şimdi bunu durduracağım. Bunların siz hepsini indirin. Videoyu burada durdurup. İndirdikten sonra böyle dört tane dosya. Ben bunları indirdim. Bunlardan yine söylüyorum. A L P R Lite, Radar, Complete Tablet, Stop the Pad soru ceza, Ultimate Backup ise destek çağırma plugin'i. Şimdi bunları nasıl kuracağız? Bunları oyunun dosyalarına atmayacağız hemen. En son atacağız. Şimdi sırayla başlayalım. A L P R Lite içini açıyorum. İçerisinde ne varmış bakalım hemen. Plugins dosyası var. Burada oku dosyası falan var. Bunları okumanıza hiç gerek yok. Şimdi buradaki plugins dosyası var ya gençler. Bunu buraya atıyorum. Masa üstüne attım. A L P R Lite. Çektim bunu. Complete tablet açtım. Complete dedi tekrardan. Şurada RageNative ve Pulling var. Bunları da çekiyorum. Tekrardan masa üstüne atıyorum. Masa üstüne şimdi atıyorsunuz ya hepsini. Aynı dosya olduğu için hepsi birleşiyor. Tek bir, yani dört tane paket tek bir klasör haline denk geliyor. Bu bizim için daha iyi. Bunu da kapattım, çektim. Stop the Pad. Açtım içerisini. Plugins'te RageNative dedi. Çektim bunları da yine masa üstüne attım. Dosyalar değiştir dedim. Şu anda gördüğünüz gibi tek bir dosya haline geldi yine. üç tane dosya attım ama tek birine birikiyor. Stop the Pad'de çektim. Ultimate Backup'a giriyorum. Ultimate Backup'ı açıyorum. Plugins ve yine RageNative var. Şu ikisini tutuyorum. Masa üstüme bırakıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Şimdi masa üstümüzdeki dördünü de kurduk. Şimdi Plugins'in içerisini açıp bir kontrol edin. Bakın L S D F var. Bakın hepsi gördüğünüz gibi burada. Stop the Pad, Ultimate Backup hepsi şu anda tek bir klasör haline, tek bir mod haline geldi. Geldikten sonra bunları silelim şöyle. Masa üstünde fazla kalabalık yapmasın. Sildim. Oyunumun dosyalarını açıyorum. Yine aynı şekilde gençler. İkisini tutuyorum. Direkt oyunumun kurulu olduğu yere bırakıyorum. İşlem bu kadar. İkisini attım. Şimdi şöyle bir plugins olacak. Ee, burada L S D F var. Bakın gördüğünüz gibi hepsi şöyle olacak. Yani şu sıralamada olacak. Yanlış yere atmamaya çok özen gösterin. Kontrol edin. G T A beşin içinden Plugins'e, Plugins'in içinden L S D F var'a. Şöyle göstereyim. Şu ekrandan Plugins'e giriyorsunuz. L S D F R'a giriyorsunuz. Yüklediğimiz Complete falan hepsi burada olması gerekiyor. Eğer ki gidip de yanlış yere atarsanız kurulum olmaz, modlarınız çalışmaz. Şimdi attık. Tekrardan şuradan geri geleyim. Bu da tamam. Şimdi ben şunları da sileceğim şuradan. Şu anda L S D F R kurulu, Eyüp menü kurulu. Çakarlarımızı ayarladık. Panelimizi ayarladık. L S D F R tuşları gençler. Şimdi onun da linkini aşağıya vereceğim tekrardan. L S D F R Keyfix diye. Buraya böyle bir siteye geliyorsunuz. İndirme bağlantısı oluştur. Reklamı kapatıyorsunuz. Tekrar basıyorsunuz. beş saniye kadar bekletiyor sizi burada. İndirme linki hazır dediği anda basıyorsunuz. Sonra buradan Start Now'dan da bastığınız anda gençler bunun da indirimi gerçekleşiyor. Daha sonra şöyle bir zip dosyası iniyor. Bunun içerisini açıyoruz. Bakıyoruz ne var. Şimdi case nokta ini ve L S D F R nokta ini diye iki tane dosya var. Peki bu nedir? Bu oyun içindeki tuşlarınızı, üst üste binen tuşlarınızı düzeltecek gençler. Yani B'ye bastığınızda örnek veriyorum destek menüsüyle soru ceza aynı anda açılmayacak. Hepsinin farklı tuşlara atacağız. Zaten oyun içerisinde sizlere göstereceğim hepsini. Şimdi tekrardan oyunumun kurulu olduğu kısma geldim. Bakın burada L S D F R diye bir dosya var. L S D F R'ı açıyorum. İçerisinde case ini ve L S D F R ini var. Yani şu indirdiğimiz dosyaların aynısı. Bu ikisini tutuyorum. Buraya çekip bırakıyorum.
Şu anda tuş sorunumuz da çözüldü. Bunları da buraya attıktan sonra hedefteki dosyaları değiştire basıyorsunuz. Çat diye dosyaları değiştiriyor ve artık tuşlarınız üst üste binme sorunu olmuyor. Bunu da kapattım. Daha sonra ne indirmişim? Bu Cop Holster önemli bir eklenti değil aslında. Polislerimizin eline el feneri falan veriyor. Çok önemli değil ama bunu da size kurulumunu göstereyim. İçerisinde Plugins dosyası var. Aynı şekilde bu plugins'i alıyorum. Oyunumun içerisine bırakıyorum. Bak buraya değil. G T A beşin içerisine, yani şu kısma boş bir yere bırakıyorum. Boş bir yere bıraktığınız zaman ise bu, örnek veriyorum, çevirme yaparken polislerin elinde silah olmadığı zaman fener tutuyorlar. Karşınızdaki arabalara, şahıslara falan. Bunu da gönül isteğini atabilirsiniz. Dediğim gibi plugins'i tutuyorsunuz. Oyununuzun boş bir alanına bırakıyorsunuz. Zaten hedefteki dosyalar değiştir falan çıkar. Onları onaylayın, kabul edin. Bunu da kurulumunu yapın. Daha sonra bunu da çektim. Şimdi şimdi geldik en önemli kısma, en güzel oyunun en canlı yerine. Stop the Pets ve tableti Türkçe yapacağız. Bunu nasıl yapacağız peki? Aşağıda yine soru ceza Türkçe diye bir link bırakırım. Bunu indiriyorsunuz. Plugins'in içerisine açıyorsunuz. L S D F var var. Geri geliyorsunuz. Bu plugins'i tutuyorsunuz gençler. Oyununuzun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Daha sonra Stop the Pet, yani soru ceza paneliniz ve tabletiniz Türkçe oluyor. İngilizce çok zorlayabiliyor sizi. Herkesin İngilizcesi olmayabiliyor. Sadece bu Türkçe soru ceza klasörün, e, zip dosyasının içerisindeki plugins'i oyununuzun boş bir alanına bırakıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Ondan sonra artık tabletiniz ve soru cezanız Türkçe oluyor. Şimdi bu da tamam. Bunu da kapattım. Şunu da aşağıya çektim. Şimdi geldik en önemli kısma, Rage Pulling Hook. Yani şu en başında attığımız var ya gençler. Şu Rage Native falan. Bu çok önemli. Bunu kesinlikle indirin. Bilgisayarınızda şu oyunun içerisinde var şu anda ama eski sürüm oyununuz çalışmayacaktır. Bunu kesinlikle atıyorsunuz. Şu dört dosyayı kesinlikle bakın. En önemli dosya bunlar. ScriptHook beşten sonra en önemli dosya bunlar. Bunları muhakkak indirin. Bu dördünü çekin, oyununuzun içerisine bırakın. Bunlar şu anda oyunun en güncel Rage Native dosyaları. Bunları kesinlikle indirin. Bunun linkini de aşağıya özellikle bırakacağım. Bunu kesin indirin gençler. Oyununuzda hatalar, çökmemeler olmaması için muhakkak olsun oyununuzun dosyalarında. Dördünü de çekiyorum. Direkt oyun içerisine bırakıyorum. Bu işlem de bu kadar gençler. Şimdi şöyle bir gözden geçirelim. Her şeyi kurduk. Ee, burada sadece şunu söylemek istiyorum. ScriptHook beşiniz ve Rage Native'iniz muhakkak olsun. Benim size verdiğim linklerden indirin, tekrardan atın. Bu ikisi şu anda iki bin yirmi dördün güncel ScriptHook beşi ve Rage Plugins'i. Bunları muhakkak indirin gençler. Şimdi kurulum bitti aslında. Kurulum buraya kadardı. Şöyle bir düşünüyorum. Kurmamız gereken başka bir şey yok. L S D F var için. Çakarları falan filan her şeyi koruduk. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçelim. Orada size göstermek istediğim birkaç bir şey var. Hemen geçelim gençler. Gençler bu arada söylemeyi unutuyordum az daha. Şimdi biz buraya dos-, oyunun dosyalarını falan kurduktan sonra şöyle Rage Pulling Hooks diye bir dosya gelecek buraya. Oyuna her zaman girerken polis modunda oynamak için bunu açmanız gerekiyor. Kesinlikle buradan açın. Hikaye modu olarak girecek ama polis modunu aktif etmek için kesinlikle Rage Pulling Exe olarak açıyorsunuz. Üzerine bastığınızda bazen direkt açılıyor, bazen kurulum istiyor. Bakın böyle bir ekran geliyor genel olarak. Bu ekranda Restart Rage Plugin dediğinizde açıyor gençler. Şöyle evet diyelim bunu. Kurulum ise kurulum geldiği zaman next next next, zaten kuruma, kurulumları biliyorsunuz. Şu anda bende aktif olduğu için tekrardan kurulum yapmayacağım. Oyununuzu her zaman Rage Plugin Hooks'ta açıyorsunuz gençler. Bu da unuttuğum bir detay. Gençler şimdi oyunumuza geldik. Ee, şu ana kadar bir çökme falan bir şey olmamıştır umarım ki. Olmuşsa dediğim gibi tekrardan şu ScriptHook beş ve Rage Native'i güncel olarak indirin verdiğim linklerden. Şimdi oyuna geldikten sonra F dört tuşuna basıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Buraya Load Plugins yazıyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz. L S D F R First Person'a bir kere tab tuşuna bastığınızda onu aktif ediyor. Yalnız tekrar göstereyim şurayı. Şimdi Load Plugin yazdım. Boşluk bıraktım. Şöyle aşağıya iniyorum ok tuşlarıyla. L S D F R'ın üzerine geliyorum. Tab tuşuna basıyorum. Enter tuşuna bastığım anda şu anda L S D F R yani polis modunu aktifleştiriyor. Burada bir, e, birkaç dakika bekleyebilirsiniz. Yani biraz bekletebilir tabi, bilgisayardan bilgisayara değişir. Bu güçlü bir bilgisayarınız varsa iki dakikada açar hemen. Burada bir yani beni bir otuz otuz beş saniye kadar bekletiyor. Evet, aşağıda böyle bir New Console Commands diye bir yazı çıkıyor. E, bu normal bir şey. Burada oyun çöktü falan filan sanmayın. Şu sağ alttaki Loading L S D F R yazısı gidene kadar bekliyoruz gençler. Yalnız o gitmeden bir şey yazmayın. Çünkü modlar üst üste biner yüklenirken çökmeler falan yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi halen yazılar falan yükleniyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sağ alttaki yazı gitti. Şu anda kurulum tamam. Oyunu aktifleştirdi. Tekrardan Load Plugins yazıyorum. Boşluk bırakıyorum. Buradan da Equip menüyü seçiyorum. Tab'a basıyorum. Enter yaptığım anda Equip menü aktif oluyor. Burada da yine bir on on beş saniye kadar bekleyeceksiniz. Aşağıda böyle Equip menü, warning, chart bir şeyler geldi. Bunları görüyorsanız şu ekranda benim gördüğüm şeyleri Equip menünüzde aktifleşti. Şimdi Load Plugins falan yazdınız. First Stat'i yazıyorsunuz. Modunuzu yani şu anda polis modunu tamamen kökünden aktifleştirmiş oluyoruz. Şimdi kurduğumuz eklentileri göreceksiniz. Bakın sağda çıktı A L P R Lite, Speed Radar, Compilite, tabletimiz, Speed Radar Lite, yine radarımız, Stop the Pet, soru ceza panelimiz falan filan hepsi geldi. En sonunda Ultimate Backup destek çağırma menümüz geldi. Şimdi farz edelim ki Load Plugins menüsünde şu L S D F R'ı yazdığınız yerde oyun çö-, oyun demeyeyim de mod çöktü. Altta bir hata verdi L S D F R çöktü diye. Bunu silin. Şu yöntemi deneyin. Modları aktifleştirmenin farklı bir yöntemi bu da. Reload yazın. Şimdi Reload Plugins var. Reload All Plugins var. Bu Reload All Plugins'i taba basın. Enter'layın. Başka da hiçbir şey yapmayın. Tekrardan modlar aktif etti. Modlar aktif edildikten sonra tekrar Reload yazın. Bu sefer de üstteki Reload Plugins arasında all olmayan, yani biz demin şunu aktif ettik. Şu yazıyı. Şimdi sadece şu Reload Plugins'i aktif edip Enter'a basıyorsunuz. Bu ikisini yapın. Daha sonra First Data yazıp modunuzu bir de böyle çalıştırmanızı tavsiye ederim. Eğer ki çökmeler falan oluyorsa. Bu da farklı bir mod, e, çalıştırma yöntemi diyeyim ben size. Daha sonrasında burayla işimiz bitti. F dört tuşundan burayı kapattım. Şimdi geldim oyuna gençler. F on bir tuşu Equip menümüz. Buna bastığım zaman var buraya falan, işte burada kıyafetlerimiz falan var. Kıyafetlerimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Türk Bu arada Türk polis kıyafetleri gelmez sizde. Onun için de kanalımdaki Türk polis kıyafetleri kurulum videoma gidip göz atın. Şu anda ben bunları daha önceden yaptığım için böyle geliyor. Şimdi F on bir tamam çalıştı. B tuşuna basın. Burada böyle görüyorsunuz destek tipi kod üç, asayiş, polis özel harekat. Buradan da destek çağırabilirsiniz. Burayı kapatıyorum. G tuşu da stop the pad'in çalışıyor. Yani şuradan birini durdurayım hemen. Durdur. Heh. Şimdi farz edelim ki E tuşuna basılı tutuyorsunuz. Adamı durdurduk. E tuşuna bas diyor. Stop the pad'i aç. Buradan işte stop the pad'imiz açılıyor. Kimlik, G B T sorgulama falan filan. Daha sonra C T R L tuşuna basılı tutarken sıfır tuşuna ama şu sağdaki numlock tuşlarından basmanız gerekiyor. Büyük sıfır olan. Ona bir kere basıyorum. Tabletim de açılıyor sorunsuz bir şekilde. O da Türkçe olmuş. Her şey on numara beş yıldız. Daha sonrasında gençler şimdi ben bir polis aracı alacağım. Size şu panelin nasıl açıldığını göstermem lazım. Şuradan ben bir araç alayım hemen. Polis aracımı aldım. Bizim buraya kurduğumuz panel var ya, bu siren kontrol paneli. Scroll tuşuna basmanız gerekiyor. Bakın sağ altta çok ufak bir yazı var. Warning E L S K Log Activated diye bir yazı var. Bu yazı olursa kontrol paneli çalışmaz. Peki bu yazıyı nasıl kapatacağız? Scroll lock tuşu, yani şu an ekranda gördüğünüz scroll lock tuşuna bir kere basmanız gerekiyor. Bakın şu an ben basıyorum. Bastım ve o yazı gitti. Daha sonra C T R L tuşuna basılı tutup P tuşuna basıyorum. Burayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kontrol panelim geldi. J tuşuna basarak sirenlerimi çalıştırıyorum. Şu an gündüz olduğu için pek fazla iyi görünmüyor. Üçüncüye bastığımda bir operasyona falan bir yere, bir olay yerine intikal etmeye giderken de açılan hızlı sirenler. Bir tuşu ayrı bir siren sesi, iki tuşu ayrı bir siren sesi, üç sesi, üç yani bir, iki, üç, dört tuşlarını kullanarak da siren seslerini değiştirebilirsiniz. Bunu kapatayım. Bunu da böyle kuruyorsunuz. Daha sonra anlatmam gereken bir şey var mı? Şimdi buraya kadar her şeyi kurduk, yaptık, ettik. Her şey güzel, okey. Dediğim gibi gençler, SCRİPTHOOK beş ve O R H Native D L L dosyaları, bu iki dosya muhakkak güncel olması gerekiyor. Eğer ki bu videoyu çok yakın bir tarihte gö-, görüyorsanız hemen indirin. Oyununuzun içerisinde olsa bile belki sizin oyununuzdaki eski bir sürümdür. Her ihtimale karşı benim verdiğim linkleri indirin, kurun oyununuza. Bunlar dediğim gibi güncel dosyalar olmazsa modlarınıza çökmeler olur. Gençler umarım video işinize yaramıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. L S D F R'ın kurulumu bu kadardı. Bu tarzda daha fazla video için kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu arada takıldığınız, yapamadığınız yerleri yorumlar kısmına açıklayıcı ve detaylıcı bir şekilde yazarsanız yorumlarda size yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadarıyla. Gençler kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.